Futbol Plus'tan herkese merhaba, ben Ceyda Dönmez. Gürcan Bilgiç'le birlikte Ekspres yayınlarda birlikteyiz. Fenerbahçe'nin sıcak gündemini konuşacağız. Gürcan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Ceyda.
Her zaman
Seninle yayın yapmak büyük keyif. A-Spor'da çok buluşamıyoruz. Sen erken yayınlar yapıyorsun.
benim söyleyeceklerimi sen söyledin.
<laughs> Biz vallahi bilmem A-Spor'da bu işleri kim ayarlıyorsa bizi gecelerin adamı yaptı.
Seninle yap. Kim ayarlıyorsa yani.
12 yani 12'den 1'den önce yayına çıkamıyoruz artık. Çocukları da yatırıyorlar. <laughs> Biz ekrana çıktığımızda ya bu
Yarın maçtan sonra zannediyorum A-Spor'da yine yayında olacaksın büyük ihtimal.
evet yani çünkü neden? Maç normal bir saatte. 8'de başlıyor.
Evet.
Ama bizim federasyonumuz 21.45 aldı büyük takımların maçlarını.
8'de başlıyor.
21.45, 22.45, 23.45 maç bitiyor. İnsanların stat'tan çıkması yarım. İşte arabalarını buldular, toplu taşımaya gittiler, evlerine gitmeleri iki. Üstü kapalı şahane bir işkence metodu gerçekleştirmişler yani. Tebrik ederim kendilerini.
Erman Hoca da aynı şeye değindi programda bu hafta. Olmaz diyerek.
Öyle öyle yani tamam sıcaklar sıkıntı yaratabilir. Ama saat 20, 18-20'de bugünün şartlarında
İstanbul'da Başakşehir maçı Fenerbahçe maçından önceydi Gürcan abi. Aynı İstanbul şehir olarak yani <chuckles> sıcak konusunda.
evet, evet. Hayır, yani biz de zaman zaman bu saatlerle ilgili yayıncı kuruluşuz ya Ziraat Türkiye Kupası'nda A-Spor olarak.
Evet.
Biz de bazen saatleri geç isteyebiliyoruz. Yani yayıncı kuruluşun öyle bir hakkı olsun ha. Yani 8 iyi bir saat. Yani 18'de ya da 17.30'da bir maç başlatırsın, o biter. İkincisinde 20 ya da 20.30 neyse yani iyi bir saat.
Hadi 20.45.
21.45 ne ya?
Hadi 20.45 hadi. Belki.
Aynen yani 21.45 ne? Yani hadi görüntülü medya için problem yok. Bir de yazılı yazımızı yazıyoruz. Gazeteye geçiyoruz. Bu basılacak. Basılan gazete kamyonlara yüklenecek. Oradan şehirlere gidecek. Yani maçsız gazete okuyor birçok Türkiye'nin birçok şehri.
Peki. Başlayalım o zaman Gürcan abi. Bir Fenerbahçe'nin gündemine değinelim. Yarın Slovacko'yla ikinci karşılaşmayı oynayacak. Rövanş mücadelesini Sarı Lacivertliler İlk maçtan istediği skorla ayrılmıştı. Şimdi gözler ikinci maça çevrildi. Bir yandan ligin ilk haftasını geride bıraktık. Çok istediği performansla, istediği sonuçla belki Fenerbahçe ayrılamadı ama ilk hafta eleştiriler için biraz beklemek lazım düşüncesindeyim ben de. Sen nasıl değerlendirirsin? Bu ilk hafta Slovacko karşılaşmasına nasıl yansıyacaktır? Beklentin nedir? Sorayım sana hemen. Bu arada izleyenlerimizden de gelen yorumları okuyacağız, dile getireceğiz.
Şimdi bilmiyorum yani Ümraniye maçına baktığımız zaman Jorge Jesus'un sahaya çıkardığı takım ve oyuncu karakterine baktığımız zaman veya onlardan ne istediğini anlamaya çalıştığımız zaman bir denge bulamadım ben Ceyda. Neden denge bulamadım? Yani tek orta sahayla oynadı. Şöyle diyelim 4-1-5 gibi oynadı. Çünkü Emre Mor orta saha özelliği yok. Rossi orta saha özelliği yok. Valencia orta saha özelliği yok. Joshua King orta saha özelliği yok. Lincoln o da yarım orta saha diyebiliriz. Yani ofansif orta saha. Öyle bir oyuncu. Ve helal olsun Recep Uçar geldi. Şahane bir taktik. Ön tarafta basmadı. Kendi sahasında bekledi. Birdenbire rakipten 2-3 oyuncu çok hale geldi. Ondan sonra Fenerbahçe'nin yüzünü döndürmedi. Topları kaptı. Kontratakları geliştirdi. Tehlikeli bir şekilde kaleye geldi. Bunun karşısında mesela çok eleştiriliyor Fenerbahçe'nin stoperleri veya sol ama bu bir realite. Siz stoperinizi rakip forvetle böyle yüz yüze bıraktığınız zaman adam geçer onu. Yani stoperler zaten genelde iri yarı adamlardan seçiyorsunuz hava toplarında etkili olsunlar diye. Yani Miji gibi oyuncular ekstra oyunculardı. Hem çabuk hem uzun. Buna rağmen ilk yarıyı 2-1 galip bitirdi Fenerbahçe. Sana şöyle bir detay vereyim Ceyda. İlk yarı Fenerbahçe'nin yaptığı pas sayısı kaç biliyor musun?
Kaç Gürcan abi?
150.
Evet.
150. Yani ilk yarıyı uzatmalarla birlikte 50 dakika olarak düşünsek dakikada 3 pas yapmış. Bir dakikada 3 pas. Yani rakip seni kitlemiş, durdurmuş, kıpırdayamaz hale getirmiş, oyununu oynatmamış. Bu arada kendi oyununu oynamış gayet uygun bir şekilde. Ve 2-1 galip kulübeye dönmüşsün. Soyunma odana dönmüşsün. Ne yaparsın? Hamle yaparsın. Ya böyle olmuyor.
Evet.
Bunlar bizi durdurdu. Bu işte bir yanlışlık var. Ya oyunu değiştirirsin ya oyuncu değiştirerek oyun değiştirirsin. Fenerbahçe oyuncu değiştirdi. Sarı kartlısını çıkardı. Sarı kartsız olanını İsmail Yüksek'i koydu Arağan'ın yerine ama oyunu değiştirmedi. Yani çok tecrübeli diyoruz, çok akıllı diyoruz, şöyle kariyer diyoruz, oyuncular böyle seviyor, baba figürü, sistemi var, geldi gidiyor, maçı seyrediyor abi.
Maç seyrediyor. Çünkü ilk yarı bittiğinde mutlaka bizi seyredenler de eğer maçı seyredenler de varsa ya kendi aralarında konuşmuşlardır, ya WhatsApp gruplarında konuşmuşlardır, ya sosyal medyaya yazmışlardır. Fenerbahçe'nin orta sahasının etkisiz olduğu, Fenerbahçe'nin orta sahasının olmadığı, Fenerbahçe'nin oyun kuramadığını birbirleriyle konuşmuşlardır. Ve bu insanlar amatör seyirciler, sadece takım tutuyorlar, taraftarlar, işte bizleri dinliyorlar, önemli kitaplar okuyorlar, önemli teknik adamların fikirlerini bakıp kendi algılarını oluşturuyorlar. Ve bu insanların %90'ı bunu gördü ve Jorge Jesus hayır dedi, benim oyunum bu dedi. Ben bunu oynayacağım dedi. 90. dakika sonunda bir puanı kurtaran takımdı Fenerbahçe. 3 puan kaybeden değil. Bir puanı kurtaran takımdı. Bir puan alan takımdı. Bir kere bu bir. Bu bir şans. Bunu bir tarafa koyacağız. İki, Jorge Jesus Türkiye ile tanıştı.
Onu diyecektim Gürcan abi, şöyle bir eleştiri de var.
Yani
Jesus acaba ligimizi çok mu hafife aldı?
aynen. Yani Süper Lig'le tanıştı. Hani şey vardır ya, 300 Spartalı film vardı. Seyrettim mi bilmiyorum.
Evet.
O meşhur sahne vardır yani. This is Sparta diye. This is Sparta dedi
Evet. Ve
Ümraniye Spor ya da This is dedi Süper Lig dedi. Jorge Jesus'un karşısına geçti. Sen rakip analizini yapmamışsın. Sen yok, bütçesi düşük, ikinci ligde işte birinci ligden yeni geldiler falan deyip rakibi küçümsemişsin. Sen Türkiye'deki oyunun nasıl temaslı, nasıl mücadeleci olduğunu anlamamışsın, bilememişsin. Ve 46 yaşında bir teknik adam, senden tam 20 yaş küçük bir teknik adam seni mat etti sahada. Takımını yaptığı kurguyla, kendi savunma ve kendi hücum planını doğru uygulamasıyla, artı 50 bin rakip taraftarın olduğu bir sahada seni mat etti. Umarım Sayın Jesus, Fatih Hoca gibi ben ders almam, ders veririm diyen bir bakış açısına sahip değildir. Bu maçta acı da olsa bir tecrübe edinmiştir. Süper Lig için yapacağı takım planlamasında oyun hazırlığının, direkt oyundan ziyade pas oyununun ne kadar önemli olduğunu anlamıştır. Bundan sonra böyle yapmaz. İkinci umarımım da Slovacko Teknik Direktörü için. Umarım Ümraniye maçını seyretmemiştir.
Eğer seyrettiyse yani 3-0'da bile Fenerbahçe'yi sıkıntıya sokacak bir oyun bulabilir Slovacko teknik direktörü. Eğer Jesus da böyle devam ederse tabii. Tek, tek orta sahayla.
Yani en çok şimdi yazanlar da, yazan arkadaşlarımız da sürekli tutmuş bir Crespo, Zajc orta sahasıyla ilgili sorular soruyorlar ki biz de yayınlarımızda hep konuşuyoruz Gürcan abi. Özellikle geçen sezon çıkış nasıl sağlanmıştı? İsmail Kartal bir kadro istikrarı yakalamıştı. Kadroyu oturtmuştu, oyunu oturtmuştu. Rakibe göre aksiyon alabiliyordu takım. Ve Ali Koç da yapmış olduğu açıklamada biz hep bu kadronun üstüne eklemeler yapıp aynı kadroyu koruyarak devam edeceğiz. Raporlar benzer doğrultuda demişti ama Fenerbahçe son Ümraniyespor maçına geçen sezon bıraktığı yerden Fenerbahçe takımı 6 yeni transferle mesela sahadaydı karşılaşmada.
Tabii.
Bu sıfırdan bir takım demek, bir takımın 6 futbolcusu eğer değişmişse. Ve omuru değişmiş.
Aynen öyle. Bak 6 yeni, sonra giren 2 tane de yeni.
Evet.
Artı teknik direktör yeni. Ve bütün bu yenilere rağmen eskiden daha iyi değilsin. Ha, bunun zamanı var. Mesela bu seçimler yapılırken, yani sezon sonunda Jesus, İsmail Kartal, ben iki teknik direktörün de doğru seçim olduğunu söyledim. Yani Jesus da gelse doğru karardı, İsmail Kartal'la da devam etseler doğru karardı. Ama İsmail Kartal'ın şöyle bir şansı var. 2 ay önden başlayacaktı Jesus'a. Oyuncuyu tanıyayım, ligi tanıyayım, hakemi tanıyayım, takımı tanıyayım. Bunlarla uğraşmayacaktı. Jesus bunu kısa yollarla, transferle geçmeye çalıştı. Daha önce tanıdığı, bildiği oyuncuları transfer ettirdi. Bunlar dedi benim ne istediğim, ne yapacağımı iyi biliyorlar dedi. Onları transfer ettirdi. Onunla aşmaya çalıştı. Fenerbahçe kötü değil Ceyda. Yani insanlar karaya bağlayabilirler, üzülebilirler. Yani bu kadar eleştiriyoruz kardeşim. 3-3 olur mu, şu olur mu, bu olur mu? İşte girilen pozisyonlar, Serkan Kırıntılı'nın kurtardıkları falan baktığımız zaman 6-3'te kazanabilirdi Fenerbahçe bu karşılaşmayı.
Evet.
Yani penaltı dışarıda. Yani orada bir hakem opsiyonu da var. Ama işte Zajc olsun, Crespo olsun isimler üstünden gitmeyelim. Oyuna bakalım. Yani bu oyunu, Fenerbahçe'nin iyi oyununu Crespo ile yapmış, Arao ile yapmış, İsmail Yüksek'le yapmış. Beni ilgilendirmiyor. Ya da Zajc'le yapmış, Lincoln'le yapmış, İrfan Can'la yapmış. Beni ilgilendirmiyor. Oyun önemli. Bu noktada Zajc'la Slovacko maçında ilk 11 oynattı. Bu karşılaşmada oynatmadı. Dedi ki yorgundular. İşte yorgunluğu vardır. Ama o maçtan kalan 4 oyuncuyu da 5 oyuncuyu da oynadı. Onlar yorgun değil miydi? Yani mesela Joshua King'in oynama mantığı ne? Yani Serdar'dan da daha formda değil. Hatta Berisha'dan da daha formda değil. Hatta Rossi'den de daha formda değil. Mesela Slovacko maçı oynatmadı. Meğersem sakatlığı varmış, ondan oynatmamış. Rossi Valencia oynadı. Ön ikili. Bu şeyde yani sol bekin niye oynatıyorsun sol beki? Ferdi Osayi'yi niye değiştiriyorsun? Yani adam
Osayi 3 maç üst üste oynamış, bir sakatlık riski oluşmasın diye.
o zaman Ferdi'yi niye değiştiriyorsun? Ya da Alioski'yi oynat. Yani bu çocuk da perişan oldu. Yani ilk maçına çıkıyorsun, iki gole neden oluyorsun. Biri penaltı, biri saçma bir korner yaptırdı. Rakip geldi seni zorladı. Rakip seni keşfetmiş. Rakip senin zayıf yönlerinin üstüne oyun kurmuş, plan kurmuş. Ve sen bunu fark edememişsin. Bunu önlem alamamışsın. Bunun temel nedeni benim gördüğüm, yanlış anlamasın insanlar, şımarıklık. Nasıl olsa yaparım, ben doğru karar verdim deyip o muhafazakar tavırla, o inatçı bakış açısıyla düzeltmeleri yapmaması Jorge Jesus'un. Yani anlamıyor, görmüyor diyemeyiz yani. Ama o yaş grubunun maalesef böyle bir bakış açısı var. O yaş grubundan kastım ne? Mustafa Hoca, biz de tanıdığımız, Şenol Hoca, Fatih Hoca. Ya artık yaşları 70'e yaklaşmış. O ekolün teknik adamları. Ben dediğim dediğim dedikçilerdir yani. Onlar çok kolay kolay verdikleri kararlardan ya da yaptıkları analizlerden geri dönmezler. Ve bunun da faturasını öderler. Bazen iyi alırlar faturayı. Bazen de işte böyle çözümsüzlük olarak karşılarına çıkar.
Ve hemen çok fazla soruluyor Gürcan abi. Ben de sana sorayım. Golcü konusunda Fenerbahçe'nin yapacağı. Dün ikinci köprüde köprünün altına hep böyle evlenme teklifi yazıları falan yazılır lazerlerle. Dün de başkanın evinin de gördüğü o noktaya <laughs> başkan forvet al <laughs> yazmışlar.
<laughs>
Ki bize de çok fazla soru geldi bu anlamda. Batshuayi ismi, Sörloth ismi, bunların hepsi sorulmuş.
Bak biraz önce ne konuştuk? Yani Fenerbahçe bir santrafor almalı. <laughs> Buna karşı değilim. Ama Ümraniye maçındaki problemi neydi? Orta saha. Bakın geçen senenin en problemli takımı sezonun en çok gol atan takımıydı Fenerbahçe.
Evet.
Yani iyi bir santrafor elbette lazım. Her takıma lazım iyi bir santrafor. Fenerbahçe'ye de lazım. Ama Fenerbahçe'nin skor problemi, kazanımı problemi ya da rakibe çok pozisyon verme problemi çözecek en önemli yer orta saha. Fenerbahçe'nin orta sahasında önemli oyuncuları var. Bu işi kotaracak oyuncuları var. Sadece bu düzeni kurabilecek bir sisteme ihtiyacı var. Bu geçen sene kuruldu. Kimle kuruldu? Crespo, Mert Hakan, Zayis. Bu üçlü Fenerbahçe'yi taşıdılar. Yani ikinci yarının lideri yaptılar. Jesus geldi, dedi ki ben iki forvetle oynayacağım dedi. Ben dedi tek orta sahayla oynayacağım dedi. Tamam. Olursa olacak. Onu bekleyeceğiz. Yani teknik adamın bu görüşünde takım nasıl gelişecek, nasıl atak yapacak bekleyeceğiz. Çünkü 11 tane de transfer yaptırdı bu adam. Yani düşünün, Fenerbahçe Başkanı dedi ki 4-5 transferdi dedi yapacağımız dedi. Ama geldi takımla 1,5 ay beraber kaldıktan sonra dedi başka oyuncular da istedi. Biz de onları aldık dedi. Yani takımla 6 ay çalışan İsmail Hoca da 4-5 transfer istiyor. Takımla 1,5 ay çalışan Jorge Jesus 11 transfer istiyor. Bugün gene yani şeyler değişmese, yönetimler değişmese Fenerbahçe'nin transfer harcadığı para 30 değil 15 olurdu. Ama aynı oyunu belki de daha iyi farkla görebilirdik. Başka akılla devam etseydi. Ama Jorge Jesus kararı verildi ve bu karar Fenerbahçe taraftarı için verildi. Yani kimse şikayet etmeyecek Fenerbahçe taraftarlar. Onlar istedi diye Ali Bey gitti Jorge Jesus'u getirdi. Çünkü dediler ki İsmail Hoca kalırsa işte iki maç kötü giderse taraftar onun arkasında durmaz. Çok büyük baskı yeriz. O zaman ne yapalım? İşte A plus bir hoca getirelim. Taraftarın inanacağı, onların güveneceği, arkasında duracağı. Jorge Jesus'u getirdi. O nedenle Jesus'u bekleyecek. Herkes bekleyecek. O adam daha önce Benfica'da yaptı. Daha önce işte gitti Arabistan'da yaptı. Brezilya'da yaptı. Öyle veya böyle oyununu oturtuyor. O oyundan verim almayı başarıyor. O nedenle bizler tabii ki kendi bildiğimizi, kendi eleştirilerimizi yapacağız. Ama benim eleştirim Jesus niye bu sistemi oynatıyor diye değil. Doğru oyuncularla oynamadığını düşünüyorum. Oyuncu tipi olarak Türkiye'yi tanımadığını düşünüyorum. Rakipleri küçümsediğini düşünüyorum. Hatta analiz yaptırmadığını da düşünüyorum. Bunları yaptırmış olsa en azından ikinci yarıda. Hadi ilk yarı yanlış düşünmüş olabilirsin.
Hı hı.
Yanlış kararlar vermiş olabilirsin ama en azından ikinci yarıda farklılaştırmalıydı oyununu.
Evet.
Orada da yani küçümseme, inat artık ne derseniz deyin. Bunlar olmuş olabilir. Ama bir musibet bin nasihat derler. Fenerbahçe Başkanı da çok benzer bir cümle kullandı.
Evet. <chuckles> Gürcan abinin bağlan.
Bir
Ay, geldi.
bir telefon geldi, kusura bakmayın.
<chuckles> Gürcan abi telefon gelince bile acaba santrfor transferi mi diye düşünüyor olabilir tabii.
Dediğim gibi umarım <laughs> ama şey çok komik ya. Maxi Gomez'den Batshuayi'ye geliyor. Yani iki günde bir gündem değişiyor. Sörloth, Maxi Gomez, Batshuayi, yani boyuna bir transfer gündemi var Fenerbahçe'nin santraforla ilgili ama benim Fenerbahçe Başkanı'nın demecinden anladım.
Evet, evet.
Eylül'ü bulacak Fenerbahçe'nin santraforu. Fırsat transferi beklediklerini düşünüyorum.
Peki.
Ve bir şey daha verdi, ipucu daha verdi. Reddedemeyeceğimiz bir para olursa bir oyuncumuzu satabiliriz dedi. Kim olduğunu söylemedi.
Szalai olabilir mi acaba?
Ama abi Szalai olabilir, Arda olabilir, Rossi olabilir, yani Altay olabilir. Yani Fenerbahçe'nin Crespo olabilir. Hakikaten önemli oyuncuları var. Genç oyuncuları var. Şey yapan, gösteren ama Szalai çok gündemliydi o etapta. Hatta Perez transferi de bunun için yapılmış olabilir. Yani Attila Szalai giderse sol ayaklı bir stoperimiz olsun diye de yapılmış olabilir.
Evet, çok teşekkür ediyorum Gürcan Bilgiç. Kıymetli değerlendirmeleriniz, yorumlarınız için. Bizi izleyenlere de teşekkür ediyoruz. Futbol Plus'ı takip etmeyi unutmasınlar. Forma çekilişlerimiz oluyor her ay. Futbol Plus'ı takip edin, videolarımızı beğenin, abone oldum yazın ve forma kazanma hakkını elde edin sizler de diyerek hatırlatmamızı yapalım. Sana da çok teşekkür ediyoruz Gürcan Bilgiç.
Ben teşekkür ederim Ceyda. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Amin. Günü çok güzel bir duayla kapatıyoruz Gürcan abi. Teşekkürler.